Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Beni bu videoyla tanıyanlar için ben Mahişeker. YouTube kanalımda genellikle sizlere fayda sağlayabilecek içerikler üretmeye özen gösteriyorum. Bugün sizlerle eticaret serisine devam ediyoruz. E-ticarette nasıl satış arttırılır biraz onlardan konuşacağız. Eminim ki beni izleyenlerin birçoğu Trendyol'da, hepsiburada da, GittiGidiyor'da mağazalarını açtılar ve satış yapmaya çalışıyorlar. Fakat satışları ya tıkanmış durumda, ya acaba hangi ürünü getirip satsam diye düşünüyorlar ya da galiba benim atladığım bir şey var dedikleri için aslında bu videoyu izliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Evet, atladığınız birçok şey olabilir ya da ufak tefek şeyleri atlıyor olabilirsiniz. Ama biliyorsunuz ki eticaret bir rekabet işi. Fiyat konusundan tutun, ürün çeşitliliğine, güvenilir hızlı kargodan tutun, mağazanın aldığı yorumlara kadar birçok faktöre dayanan bir satış sistemi aslında bakıldığında. Size bugün anlatacağım matematikler aslında hiç duymadığınız matematikler değil. Fakat eğer elinize bir kağıt alırsanız ve ben bunları yapıyor muyum, yapmıyor muyum, mağazama bunları entegre ettim mi, etmedim mi diye bir checkliste bulunursanız da belki de satışlarınızı daha fazla arttırabilirsiniz diye düşünüyorum. E-ticarette özellikle rekabet halinde başarılı olmak istiyorsanız önemli olan ve dikkat etmeniz gereken 10 tane konu var. Bu 10 tane konuyu aşağıda dakikalarına göre ayıracağım ve o dakikalara göre izlemenizi tavsiye edeceğim. İlk önemli başlığımız e-ticarete girdiğinizde bir pazar yeri analizi yapmanız. Bunun için aslında takip edebileceğiniz ve trend olan ürünleri kovalayabileceğiniz birkaç tane YouTube kanalı aşağıya bırakacağım. Ben de kendi eticaret süreçlerim içerisinde bu aşağıdaki YouTube kanalındaki öngörüleri, hangi ürünlerin ne kadar çok sattığını, hangi ürünlerde ne kadar influencer etkisinin olup olmadığını bu kanallardan takip ediyorum. Bu kanalları aşağıda açıklama kısmında bulabilirsiniz. YouTube'daki kanallar haricinde pazar yeri analizi nasıl yapacağız derseniz aslında çok basit. Öncelikle iyi bir sosyal medya kullanıcısı olmak gerekiyor ve aynı zamanda da TikTok kullanıcısı aslında. Biliyorsunuz ki bütün trend ürünler ve satışları artan ürünler, yeni gelen ürünler, bunların hepsi Instagram Reels ve TikTok videolarında paylaşılıyor ve bir anda popüler hale geliyor. Özellikle sosyal medyayı, özellikle internetten alışverişi sıklıkla kullanan Z kuşağının o tüketici alışkanlıklarını gözlemlemek size oldukça fayda sağlayacaktır. Onun haricinde bu da benim taktiklerimden bir tanesi. Özellikle pazar yerlerinin ana sayfalarında promote ettikleri ürünleri dikkatle incelemenizi, en çok favorilerde olan, en çok yorum alan, en çok beğeni alan ürünleri de bu şekilde pazar yerlerinin ana sayfalarından takip ederek bir pazar araştırması yapmanızı tavsiye ederim. Onun haricinde biliyorsunuz ki yurt dışında Amazon üzerinden dropshipping yöntemiyle Türkiye'ye gelen ürünler de var. Bu ürünlerin de takibini yapmak, bu ürünlerin popülaritesini arttırmak da tamamıyla sizin ve mağazanızın görevi. Bunlar vereceğim taktiklerden bir tanesi. İkinci önemli püf nokta. Fiyat analizi yapmadan sakın ama sakın pazar yerine girmeyin. Bundan belki yaklaşık 5 yıl önce hepimiz aslında 1 milyonculardan, mahallemizde bulunan mağazadan ihtiyacımız olan ürünlerin tedariğini sağlıyorduk. Ve bu mağazalar tekeldi. Yani tek bir fiyat vardı. Bana şu şekilde gelen insanların sayısı çok fazla. Mahi Hanım, biz bir ürün satıyoruz. Yani basit bir sandalye olduğunu varsayalım. Plastik bir sandalye. Ve ben bu plastik sandalyenin ne kadar maliyetli olduğunu biliyorum. Bana geliş fiyatını biliyorum. Vergileri biliyorum. Kargo masrafını biliyorum. Ve ben ortaya bir fiyat çıkardığımda en minimum karlı bakış açısıyla ben bu ürünü 30 liraya satabilirim. Benim rakibim nasıl oluyor da bunu 25 liraya satabiliyor gibi aslında geri dönütler de alıyorum. Bu konudaki tavsiyem şu olacak. İlk önce doğru tedarikçiden mi acaba bunu satın alıyorsunuz? Gerçekten en uygun fiyatı veren tedarikçiden mi bunu alıyorsunuz? İlk önce kontrol etmeniz gereken nokta bu. İkinci nokta, bütün vergileri, karınızı, zararınızı, artık neyiniz varsa bunların hepsini hesaplayıp ortaya niş bir para çıkardıktan sonra iş tamamıyla rakiplerin anlık olarak verdikleri fiyatları analiz etmeye geliyor. Eğer sizin böyle 10 tane ürününüz varsa, bir 5 tane ürününüz varsa diğer rakiplerinizin hangi fiyatlara bunu sattığını aslında kolay görebilirsiniz. Eğer 25 liralık sandalyeyi rakibiniz 24 lira 90 kuruşa satıyorsa siz de o zaman 24 lira 85 kuruşa çok daha rahat bir şekilde indirebilirsiniz. Çünkü pazar yerlerinde kişiler bir ürünü satın alacaksa ve bu ürünlerin hepsi 4 satıcıda da eş ve niş değerdeyse, 4'ünün de kargosu ücretsiz, işte 4'ü de 2 gün içerisinde geliyor. Bütün şartlarının aynı olduğunu düşünelim. Müşteriler otomatik olarak tabii ki de 5 kuruş daha az olan yeri seçecek. Psikolojik olarak bunu yapacaklar. İşte burada dikkat etmeniz gereken nokta, özellikle binlerce ürününüz varsa, binlerce ürüne bile gerek yok aslında. Ürün sayısı onun üzerine çıktığında işler kızışmaya başlıyor. Bu konuda da benim tavsiyem bir entegrasyon yazılımı kullanmanız. Ben bu entegrasyon yazılımlarını biraz şöyle araştırdım. Sizin için özellikle fiyat rekabeti açısından acaba hangisi daha iyi olur, neler var neler yok diye bakarken de e-Rakip'i buldum. E-Rakip tam entegre, faturatör gibi daha önce de size önerdiğim entegrasyon yazılımlarının yeni doğan üyesi diyeyim. Sevgili Sezgin Bey'in girişimi aslında bu girişimde. E-Rakip'te neler yapabiliyorsunuz? Biraz onlardan bahsedeyim. Varsayalım ki bizim 10'un üzerinde ürünümüz var ve bunlar rekabetçi ürünler. Bunlarda fiyat avantajlı olmanız gerekiyor. Bütün pazar yerlerinde rakiplerinizin ne kadar fiyatta ürün koyduğunu bulmak, bunları analiz etmek maalesef o kadar da kolay değil. Velhasıl kelam, e-Rakip size şunu yapıyor. Siz ürününüzü giriyorsunuz ve diyorsunuz ki benim bütçem sallıyorum gün içerisinde 2 saatte bir benim fiyatımı eticaret sitelerinde kontrol et. Eğer benim fiyatım diğer eticaret sitelerindeki satışçıların sattığı ürünün fiyatına göre yüksekse işte 5 kuruş daha düş onunkinden. Ama bir sınır koyuyorsunuz. Minimum ve maksimum sınırı. Diyorsunuz ki kardeşim, sevgili e-rakip, benim karlı olabileceğim minimum satış seviyesi 25 lira. Maksimum satış seviyesi 30 lira. Ben bu ürünün fiyatını 27 lirada tutuyorum. Git Bu satış sitesinde benden daha düşük fiyat veren satışçıyı bul. Eğer bunu satan satışçı benim alt limitimden, yani 25 liradan daha düşük bir fiyata satıyorsa yapacak bir şey yok. Benim alt sınırım 25 lira. Ama adam 25 lira 10 kuruşa satıyorsa benim fiyatımı 25 liraya çek diyor. Bu çekim süreci 10'ar kuruş aşağıda çekebilirsiniz. 1 lira 1 lira da aşağı çekebilirsiniz. Bu tamamıyla sizin algoritmaya vereceğiniz sayılarla alakalı. Özellikle e-rakibi size böyle tavsiye etmemin bir diğer sebebi böyle kullanım kolaylığı olarak da tercih edilebilir olması. Yani herkes e-ticaretle evet uğraşıyor ama herkes de e-ticaretin detaylarına bizler kadar hakim olmayabiliyor. Yani e-ticareti, interneti, bilgisayarı hiç bilmeyen bir insan için de gayet kolay bir şekilde alt limit, üst limit ve ne kadarlık bir indirim ya da ne kadar kaç kuruşluk bir indirim yapacaksanız bunların hepsini rahatlıkla girebildiğiniz, yani bir çocuğun bile yapabileceği basitlikte bir kullanım arayüzü var. Özellikle çok fazla ürünü olanlar ve rekabet etmek isteyenler için de e-rakibi özellikle tavsiye ediyorum. Üçüncü önemli konu stok takibi yapmak. Özellikle bu e-ticarette, FMCG'de, FMCG'den bahsettiğim şey böyle hızlı tüketim ürünlerinde ya da bir anda popüler olmuş ürünlerde, bir anda satışları patlamış giyim ürünlerinde kişiler maalesef, maalesef demiyorum aslında iyi bir şey, bunlara talepkar oluyorlar ve bunlar talep edildiğinde eğer sizin elinizde yeterli stok yoksa ya da sırf satışını görebilmek için stok varmış gibi davranıp ürünün gönderimini geciktirmekten tutun, kişinin aldığı yaptığı alışverişi iptal etmesine sebebiyet verebilecek kadar büyük bir probleme sebebiyet oluşturuyor aslında stok problemi. O yüzden mutlaka eğer bir ürünün gittiğini düşünüyorsanız, eğer elinizde varsa mutlaka stoğunuzu iyi yönetin. Eğer sitede 1-2 stok koyduysanız, satışı da gidiyorsa, ürün gidiyor, elinizde stok yok, mecbur müşterinin eğer satışını iptal ederseniz elinizde ürün olmadığı için siz otomatik olarak rekabetten düşersiniz. Mağaza puanınız düşer, kötü yorumlar alırsınız. Müşteriler sizin butiğinizi tercih etmez. Bunlar çok önemli püf noktaları. Lütfen bunlara dikkat edelim. 4. Ürünün fotoğrafı ve açıklaması mutlaka detaylı olmalı. Biz şu an sanal bir alemde yaşıyoruz. Yani önceden eğer siz bir market zinciri işletiyor olsaydınız açıkçası bu kadar detaylı fotoğraflara ihtiyacınız olmazdı. Çünkü kişiler gelirlerdi, elleriyle tutarlardı, sağına soluna bakarlardı. Ama eğer siz e-ticarette satış yapıyorsanız ve rakiplerinizin önüne geçmek istiyorsanız mümkün oldukça ürününüzün sağından solundan, önünden arkasından bulabildiğince profesyonel açılarla ürünlerin fotoğraflarını yüklemeye özen gösterin. Ve ayrıca açıklama kısmında da özellikle teknoloji ürünü satıyorsanız, giyim ürünü satıyorsanız Sıklıkla aldığınız sorular vardır. Bu soruların cevaplarını mutlaka açıklama kısmında bırakın. Eğer kişinin size mesaj atmasını beklerseniz, soru sormasını beklerseniz, bakın bu dünya çok hızlı bir dünya, eticaret dünyası ve en iyi bilgiyi, en açıklayıcı bilgiyi giren, en kaliteli fotoğrafı giren, en iyi fiyat teklifini veren, en hızlı kargoyu sağlayan satışçı alıyor başını gidiyor. Bunlar kesinlikle ama kesinlikle püf noktalarından bir tanesi. Lütfen bunu atlamayalım. 5. Ürünlerinize ve mağazanıza olumlu yorumlar yaptırın. Trendyol'da, GittiGidiyor'da, Hepsiburada da, N11'de kişiler bir ürün satın alırken bunun yorumlarına bakıyorlar. Ne kadar yorum gelmiş, kaç puan almış. Çoğu eticaret sitesi sizin ürününüze yorum alabilmeniz için kampanyalar sağlıyorlar. Mesela diyorlar ki işte gel bizim sitemize reklam ver ya da biz sana bir paket satalım. Bu paketin içerisinde bir influencer paketi olsun. Biz senin ürünlerini influencerlara yollayalım ya da biz senin ürününü ana sayfaya çıkartalım. Senin satışlarını arttırırken senin ürünlerini satın almış kişilerin de bu ürünlere yorum yapması için senin de katkılarınla ürüne yorum yapanlara 4 lira 5 lira gibi hediye çekleri verelim. Böylelikle senin mağazanın yorumu artsın, ürünün yorumu artsın ve bunlar da aslında bir domino taşı etkisi gibi senin satışlarını arttırsın gibi tekliflerle gelebilirler. Açıkçası eğer ben sizin yerinizde olsaydım, eğer bir reklam bütçem olmuş olsaydı kesinlikle ama kesinlikle satış yaptığım pazar yeriyle reklam işbirliği yapardım. Bunlar da aklınızda bir püf noktası olarak bulunsun. Ayrıca yolladığınız ürünün içerisinde tatlı hediyelerle beraber yorum yapmalarını rica edebilir, küçük notlar yazabilirsiniz. Emin olun bu küçük jestler, küçük notlar ürünlerinizi satın alan müşterilerinizin hem hoşuna gidecektir, hem memnuniyetini arttıracaktır, hem de seve seve gönülle olumlu yorumlar yapacaklardır. Verdiğim 5 tavsiyenin 5'ini de acaba ben kendim uyguluyor muyum, uygulamıyor muyum diye takip etmenizde fayda var. Sizin için yararlı olabilecek, trendleri takip edebileceğiniz ve rakip analizi yapabileceğiniz entegrasyon sistemleriyle ilgili bütün önemli püf noktalarını açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Çekmemi istediğiniz herhangi başka bir video varsa e-ticaretle ilgili, eğitimle ilgili ya da herhangi bir konuyla ilgili de olabilir. Aşağıya yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beni sosyal medyada takip etmeyi unutmayın. Bu beni mutlu eder. Teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.